çok güzel yapar. Şimdi insanların kafir olması nasıl? Şuradan bir örnek ortaya koyalım da tam olarak inşallah aklımıza yerleşmiş olsun. Bakara suresinden 155 olması lazım. Şimdi bakın bir kafirlik türü var burada. Bu kafirlik türü Müslümanları bekleyen kafirlik türüdür. Çok dikkatli dikkat dinleyelim. Biz de genellikle bu tür şeyler söylenince hep dışarıdaki insanlar düşünülür. Değil. Önce kendimizle ilgili düşünmemiz lazım. Çünkü hiçbirimizin bir garantisi yoktur bu konuda. Önce kendimiz. Bakara 159 İnnallezîne yektumûne ma enzelnâ minel beyyinâti vel hudâ İndirdiğimiz açık ayetleri ve gerçeği gösteren ayetleri gizleyenler, görmezlik edenler min ba'di ma beyyennâhu Bu kitapta onu insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti maalesef gizlenmiştir. Birçok Müslümanla ayet okuduğunuz zaman, ya şimdi onun zaman değil, şimdi okuyup da ortalığı karıştırma gibi şeyler söyler, böyle rahatsız olur. min ba'd ma beyennahu lin-nasi fil kitab. Bu kitapta onu insanlara biz açıkladıysak vakti gelmiştir demektir diyor. Değil mi? Ayet öyle diyor. Ondan sonra gizleyenler. Ulaike <laughs> yel'anuhumullah. Allah onlara lanet edecektir. Yani Allah onları dışlayacaktır. Ve yel'anuhumul la'inun lanet edecekler de onlara lanet edecek. İnsanlar da dışlayacaktır. Melekler de dışlayacaktır ki gelecek onlar aşağıda. İlla ladinet tabu ve aslahu ve beyenu ama tevbe eder, durumun düzeltir ve ayetleri açıklarsa o başka. Fe aleyhim ben onların tevbesini kabul eder. Ve ene tevvabur rahim ben tevbeleri çok kabul edenim. İkramım da boldur. Ama şimdi o gizleyenlere ne diyor Allah? Bakın. Mehmet Bey dikkatle bak. Gizliyor. Allah'ın ayetini göstermek istemiyor. Bu falanlar için, bu filanlar için. Bir ayet okuyorsun diyor ki o müşrikler için. Ha iyi ya işte. Sen durumun ona uyuyorsa anla ki sen de onlardansın. Tamam. Elbette müşrikler için. Durumu ona uyan o ayetin grubuna girer. Yoksa insan arasında ne müşrik doğar ne kafir doğar yani. Müslümanlığı kabul edecek şekilde doğar. İnnellezîne kafarû o kimseler ki kafir olmuşlardır. Yani ayetleri görmezlikten gelenler için söyleniyor. Onlara kafir diyor Allah bak. Ve ma tuvahum kuffar. Bu halde ölürlerse. Ülâike aleyhim lanetullah. Allah'ın laneti onların üzerindedir. Yani Allah onları dışlayacaktır. Ve melekler, meleklerin laneti de. Onlar da dışlayacaktır. Ve nasi ecma'in ve tüm insanların laneti. Halidine <laughs> fiha sürekli o lanet altında kalacaklardır. Sürekli dışlanmış olarak kalacaklardır. La yuhaffefu anhumul azab. Onlardan azap hafifletilmeyecektir. وَلَا يُنْظَرُونَ Onlar gözetilmeyeceklerdir de. وَاِلٰهُكُمْ اِلٰهٌ وَاحِدٌ Sizin ilahınız bir tek La ilahe illahu Ondan başka ilah yoktur. Rahman rahim Rahmandır ve Rahimdir. İyiliği sonsuz, ikramı boldur. Demek ki Allah'ın ayetlerini gizlemek de neymiş? Kafirlik, Kafirlik alametiymiş. Ya, ya açıklayıp tevbe etmek gerekecek, ya da o şekilde ölürse Allah da onu dışlayacak insanlar da ve melekler de. Şimdi ayetleri okuyoruz. İnsan biraz dinledikten sonra bakıyoruz ki ya sonuyla ilgilenmeye başlıyor ya başka bir şeyle ilgilenmeye başlıyor. Yani Allah'ın ayetlerini dinlerse sanki izlemez istemez gibi kaçar kaçmak ister gibi başka bir fikirlere Evet şimdi şimdi Mehmet Bey diyor ki Allah'ın ayetlerini okuyoruz diyor. Hemen adam bir başka meşguliyet buluyor. Ya dükkandaysa raflar düzeltmeye kalkıyor ne zaman gideceksin diye ya efendim ço çocuğuyla, toruyla meşgul oluyor ya başka hep başka taraflara kayıyor. Şimdi bunun cevabını Kur'an'dan okuyayım sana. Hiç ben, ben cevap vermeyeyim. Bak neymiş. En'am suresinin baş tarafını bir açın. 6. surenin Dördüncü ayet. Ve ma te'tihim min ayetin min ayati rabbihim. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye görsün. Allah'ın ayetlerinden bir ayet onları okumaya gör. İlla kanu anha muridin. İlle de ondan yüz çevirirler.